Herkese merhaba arkadaşlar. Contraband Police'in yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ne oldu lan bir ana oyunda bir siyah ekran geldi, fark ettiniz mi? Yoksa ben bu aralar halüsinasyon mu görüyorum? Ya sinirliyim, niye sinirliyim? Bunlar her gün yeni yasa çıkarıyor aga.
Kim çıkarıyor bu yasaları aga ya?
Dayanamıyorum artık bak. Ben ömrümde bu kadar kitap okuyorum. Ben torpille zaten polis oldum. Hala gelirler bana yasa çıkarıyorlar, okuyalım da algılayalım da oğlum, uyalım yasaya. Diyor ki artık eskisi kadar fazla ürün getiremez ülkeler bize. Diyor altı adet gıda, üç adet ev aleti, bir de kimyasallardan dörtten fazla getiremez. Merhaba Deniyor. Belge ruhsat verir misin?
Wszem budu eto pariatko.
Sen o ananın amını yalayım ben. Kaçakçı siz niye bitmiyorsunuz? Allah'ın belaları. Oğlum sigara kaçırıyor, kendi kaçır. La git karını da kaçır lan. Şerefsiz. Özür dilerim, özür dilerim. Evet bir şey var. Bu parayı al ve gitmeme müsaade et. Orospu çocuğu rüşveti polisin önünde mi teklif ediyorsun? Ben nasıl bunu alayım adamın gözü önünde? Hele şu tarafa gel, hele gel. Oğlum ben alsam bu gider beni rapor eder. Bu beni sevmiyor. Ya tutuklayın sikerim bunu şimdi ben ha. Eee rüşvet teklif etti. Ben reddettim. Allah onun belası ver. Hadi. Bana rüşvet teklif etti. De, hemen orada bir çığlık attım. Aa, ne yapıyorsun diye. Sonunda böyle hapse attım ya. Nedir oğlum, ben rüşvet kabul eder miyim? Lan Asayiş Berkemal. Temizlesene şurayı. Şu arabanın geri kalanını temizle.
Aros towarzyszu.
Hadi hadi. Görev beklemez ya. Oğlum senin ön camın niye kırık? üç yüz otuz beş yıl savaşlarından mı çıktın sen? Bela mısın lan sen adam? Belge ver lan.
Zabik saraszta?
O gözlüklerini kırarım şimdi ya. Önünü göremiyor piç. Gelmiş böyle geliyor ülkeye giriyor bak hele. He tamam, kimliği filan eşleşiyor. Kagas. Aa, pasaport eşleşmedi. Amir Okton. Benim taşağım gelir bir ton. Ya oğlum sen benden mal mı kaçırabilirsin sanki? Ha şey. Bana öyle bakma, anlayacaklar. Dön canım benim. Git. Reddedildi. Hayatın boyunca da zaten sürekli reddedilen bir insana benziyorsun.
Baraż to oszybka!
Seni hayatın boyunca hiçbir kız kabul etmeyecek, tamam mı? Ele ayyaş geldin, ayyaş gideceksin. Dön! Bagajı da açık unutmuş. Ay yaşı olduğu için. Bu ne oğlum? Bizim de bu yolları yapmanın vakti geldi ya. Ayıptır, günahtır oğlum. Sınırın yolu böyle mi oğlum? Bütün ülkelere rezil oluyor. Buyurun. Ya bu kamyonlarla da uğraşmayı hiç sevmiyorum. Allah bunların belasını versin ya. Koskoca araba her tarafını arayana akşam oluyor bak hele. yirmi iki tane tekeri var anasını satayım. Böyle bakalım kaç ton? dört ton dokuz yüz kilo. Ne taşıyormuş? Bayır domuzu. Bayır domuzu gibi azgınım. Karim Dahaş. Hayırdır oğlum sen benim karım mısın? Kar olmaya bu kadar meraklıysan gel. Şöyle. Ulan bu piçin vesikalık fotoğrafında bıyıkları var. Ama gerçek hayatta yok. Çıldırıyorum. Bir bıyık insanı bu kadar değiştirir mi acaba, gerçekten o mu ya? Ya kesme şu bıyıkları. Oğlum delikanlı adamın keseceği bir şey değil abi.
Yarın öbür gün sikiniz kalkmaz lan.
Ömrünüzü heba etmeyin lan.
Ben seni reddedeceğim canım. Bin arabana. Sıradaki amına kodum tipsizi. Ben şimdi kendi malafatıma gözlük taksam aynı zamanda senin gibi olur ki.
Ez ê çiya bo wetan.
Sen şu sıfatla geliyorsun, sınırda geçmeye çalışıyorsun.
Proszę rado. Буду это порядка.
Oy ne kadar nazikmiş senin sesin. Aymen Daşderen. Göt veren. Hemen eşleştiği ismi Kagastan Cumhuriyeti'nden gelmiş. Transitle gelmiş am. Uzak diyarlardan. Ula ele yorgunum ki ha. Bagajını aç canım, çöp kamyonuyla gelmişsin sen buraya. Bir adet klozet, bir adet çamaşır makinesi, buzdolabı. Buna mı petrol varili. Çok güzel, çok güzel. İki tane klozeti ne yapacaksın oğlum? Karşılıklı sıçacak mısın karınla? Bu adamda tam olarak dört adet arkadaşlar ev eşyası var. Biz üçten fazla alamıyorduk. Bakın burada yazıyor. Ev aletleri en fazla üç tane olabilir. Klozet de bir ev aletidir yani. Klozet dediğin sokakta olmaz. Dön dön o bir tane klozeti indir ele gel hadi abisi.
Tu gelek şerrîn.
Ne diyorsun, o ne biçim bir ses tonu? Seni gidi seni ensesine öptüm. Hadi Voldemort.
Dava quzitanem.
Sen götün de öyle kılsız tüysüz bir şeysindir sen, ilerle köse. Hadi günün son göt vereni de bu. Çabuk ol abisi, çabuk ol. Lan kapıyı kapatma, bizim de bir bildiğimiz var amcık. Bıçaklayayım mı seni? Belgelerini ver. Gariban birine benziyorsun sen oğlum, hayırdır? Bir iner misin arabadan, sen kaçakçı olabilirsin. İn arabadan. Arabadan ya. Hadi in arabadan. Şöyle hemen bakayım. Bir yılan işareti görseydik şunu suçüstü yapacaktım da. Şöyle. Hmm. Amına kodum. Kaçacak mısın amcık? Of. Bizi var ya eziyet ediyorlar ha. <clears throat> Yoldaş, az önce kereste fabrikasında bir adamın hunharca dövüldüğü ve kaçırıldığına dair bir ihbar aldık.
Wariszu,
Bu konuyla şahsen ilgilenmeni istiyoruz. Evet, boksör olmadığımız da kalmıştı. Huhu. Normal dövülseydi arkadaşlar beni çağırmazlardı ama hunharca dövüldüğü için beni çağırıyorlar. Çünkü ben her şeyim, bu ülkenin direğiyim resmen. Vay be. Ulan herif dövülüyor, ona da biz gidelim.
Отдайте Варишу командиру.
Ulan boş yapma, senin de sülaleni sikerim şimdi. Yeni arabamız var neyse ki arkadaşlar, eskisinden hızlı. Farı aç, sireni aç, belki adamı dövmeyi bırakırlar. Uyuu. Niye gitmiyor bu araba? Kalkana kadar adamı şimdi kafasına kafasına vuruyorlardır. Açılın, açılın, açılın. Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğimizsin. Kovaladıkça kaçırılan ateş böceğimizsin. Eski harabeler denen bir yere geldik. Hele şurada arayalım olayı. Elimizde de her zamanki gibi tüfek olsun. Lan kaçakçılar! Bırakın lan adamı! Vur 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 vur. Kaç kişiler lan bunlar? Helikopter desteği birazdan gelecek. O yüzden çatışmayın derim.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Aa, bombalar! Açık orkestra show. Of, bomba. Beni patlatacak bu deliler.
Deli manyak orospu çocuğu, deli manyak orospu çocuğu. Şimdi adamların bizim ajanımızı kaçırdılar. Onun nereye gittiğini söylemezsen senin o kafanı böyle saç ektiririm, sonra tekrar kestiririm, böyle tokatlarım. Tekrar ektiririm, ağzına veririm yani.
Ha, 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 wypoliska bydlok, to pozmyślał, a jaga myśli.
Seni pislik polis, sana öteceğimi mi sanıyorsun? Yakında öleceğim. Eğer bana ötmezsen daha erken ölürsün yani. Konuş lan! Kemiğini kırarım senin ha.
Alać meno!
Oğlum bacağına vururum bak. Seni öldürmem, süründürürüm. Konuş!
Kurwa durasz!
Konuş. Dur dur, ben en iyisi buna kürekle vurayım. Puh! Amına kodumun çocuğu.
Obar! Obar atmaryliska maja!
Seni öldüreyim mi istiyorsun? Tamam artık bırak beni.
Patrodniki, oczka zabrać ujebać
Çocuklar muhtemelen çoktan onu mezarlığa götürdüler diyor. Lan benim herifi öldürdünüz mü lan? Aaaa! Çekilin oğlum, bunlar ne vardan anlıyor ne yoktan anlıyor ya. Onu kurtarmalıyım. Gözümü göremiyorum. Bak hele şansa araba da kendi orospu çocukluğuna veriyor. Dönmüyor bak. Ay ay ay. Teslim olun. Kimse var mı? Evet, mezarlıkta hiç kimse yok arkadaşlar. Oğlum nerede bizim eleman? Onu kürekle mi arayacağım? Gömmüşler mi bizim adamı? Lan buraya arkadan giriliyordu değil mi? Tamam. Burada olabilir. Elime tüfek alacağım.
Wariszu!
Yoldaş buraya diyor.
Ajet!
Lan! Amçullaması ne oldu? Şşt! Nerede bizimki lan? Sesi var kendi. He ulan görmüyorum, yemin ederim görmemişim arkadaşlar. Saktan buna odaklanıyorum ha. Diyorum acaba yerde mi konuşuyor?
Wariszu!
Ne oldu burada?
Ajet!
Eh. Dur hele bunların bir bedenini arayayım. Oo, tabanca mühimmat. Sana da geleceğiz biliyorum. Kanaman var ama dur hele. Ben sana bir şekil kanımı veririm ya. Sana canımı bile veririm dayı oğlu. La kurtaracağız seni, ne kancık herifsin la.
Ajet!
Ne oldu hele? Konuştun mu?
Wariszu!
Beni nasıl buldun diyor.
Maja!
Obernakov'un adamları burada bana işkence yaptı ama silahlarını ele geçirmeyi başardım.
Tortuno meno zastabil pochwycić ich arużniki.
Belov incelemesinin ayrıntılarını sana aktarmaya çalışıyor. Ama ne dediğini zar zor anlıyorsun. Belov'un karnındaki yara giderek daha da çok kanıyor. Hastaneye vardığınızda umutla onu doktorların ellerine teslim ediyorsun. Evet. Oğlum bizim Belov'a ne oldu? Öldü mü acaba ya? Ya neyse ben görevimi yaparım. Hiç de sikimde değil başka bir şey. Zaten arabada kalmadı, ben yatıyorum. Arabadan atladı ama patladı. Arabadan atladı ama patladı. Oo, ben de sigara içiyorum demek. Şuradaki küllüğün ne işi var amına? Bakın arkadaşlar, yeni saatim ve yeni evim size göstermiş miydim acaba ya? Vantilatörüm var, gece yatarken felç kalabilirim, bunu kapatalım arkadaşlar. Saat şu an kaç? Saat daha beş buçuk filan anasını satayım. Bu saatte uyulur mu lan? Yaşlı mıyım ben bu saatte yatıyorum? Bilmiyorum. Ertesi gün. yirmi birinci gündeyiz, siz düşünün. Oğlum şu tıraşı tedavülden kaldırın bunu amına. Hapishanemizde üç kişi var. Ama da iki kişilik yerimiz de var. Bu zaten ayakta duruyor. Sen de yoruldun mu klozetin üstüne otur canım.
Oğlum düşünsenize, üçü birlikte aynı klozete sıçıyor. Birbirinin bok kokusundan kafayı yerler lan. Suç işledim diye pişman mısın he? Gardiyan sen bir şey diyeceğim. Bu suçluların sohbeti sarıyor mu lan? Akşama kadar onu öldürdüm, onu bıçakladım, şunu kaçırdım diye sohbet ediyorlar. Gerçekten sen bunlara yorulmuyor musun bakıp ya?
Aynen.
Sen de gerçi onların tekisin anasını satayım. Ulan ben olmasam bu ülkenin hali ne lan? Bu kim, bu kim oğlum? Plakasına bakalım. C V. Oğlum C V'den amına koyayım. Göt veren plakası gibi. Bak hele. Hayatımda gördüğüm en çirkin adam olabilirsin. Ben açık sözlü bir insanım. Çirkin çirkin kimse sana bakmaz ki. Geber öl geber kıskanç. Sanki sigaranın mucidi kendisi. Teslim ol. Ana, hiç rüşvet de teklif etmiyorsun. Göt veren belki kabul edeceğiz. Şansını dene en azından.
Atajcie.
Hapishanede dört kişi oldu orospu çocukları. İnsan yoruyorlar. Kadir Işık mı Kadir Isik mi? Ya bir soyadı var ya, bir soyadı senin ölümüne sebep olur Kadir'cim. Git o soy ismini değiştir. Ondan sonra tekrardan git bir parfümünü sık.
Parasto, Slivka.
Dişlerini fırçala. Her şeyi ben mi söyleyeceğim anasını satayım? O soy ismiyle seni hangi ülke kabul eder? Hırrimin.
Snego Dainara.
Çabuk hadi uğraştırma beni ya. Osman Isik. Oğlum bunlar Isikçi ailesi bize bela oldu ya. Neyse ki hiçbir elemanım sakatlanmadı bile. Çok iyi savundum. Su içeyim. Hı? Vay amına koyayım. Suyu döktüm ya. Ne savaşı olmuş bir dakika ya. Suyu döktük ama bilgisayarı bozacağız ama. Değil savaş olmuş, bu durumdan dolayı Albarak'ta büyük bir göçmen akınına karşı hazır olmalıyız. Ya savaş oluyor, niye geliyor bizim yanımızda oluyor? Ayrıntılı bilgi için panoya bak. Savaş. Albarak hükümeti Kagastam saldırganının saldırısına resmen onayladı diyor. Bugün şafak vakti hırramı yedik diyor. Of, bir sürü yeni kaçakçımız var. Oğlum şimdi savaş var, bak şimdi kuyruğa bak. Burada bir sürü kuyruk oluşacak. Biz ne bilelim harp. Belki de bunlar bizim ülkemize sızmaya çalışan Albaraklılar. Dur kardeş, dur hele, dur hele. Bak amına kodumun, savaştan kaçıyorsun, geliyorsun bizim ülkede savaş çıkarıyorsun. Durduracağım bunu, merak etmeyin komutanım. yirmi dört mermim var ama sıkıntı yok. O kamyonla benim ise güzel bir arabam var. Motoru çalıştır, sireni aç, hiçbir şey, hiçbir yarrağımı yiyemez o kamyonla, benden kaçamaz. Benim araba da harekete gelseydi bir zahmet. Bir huzurlu yaşayamadılar ki ben işime girdikten beri. Çok hızlıyım arkadaşlar, sıkıntı etmeyin, ben bunu bir yerde gebertirim şimdi. Bak yine aksiyonlu bir sahne yaşatacağım sizlere. Bak bunun önüne kırdım. Bir dakika. Bir dakika. Teslim olmazsa ateş ederim. Teslim oldu lan, keşke olmasaydı. Ne oldu, bu trafik kazasından mı öldü lan?
Ya kardeşim ben sana normal bir arabayla çarpıyorum, sen de kamyondasın. Benim ölmem gerekiyor. Sen ne söylüyorsun amına koyayım ya? Cansız bedenden bir şey var mı? Ulan zararsızmış bu lan. Kahve paketi ve tuvalet kağıdıyla bize ne zarar verebilirdi ki? Yazık olmuş. Neyse firari durdu.
Adam öldü amına.
Dön ülkene adam gibi savaş. Sen oğlum kaslısın, yakışıklısın, gençsin. Ülkende savaşla herkesi de alamayız ki oğlum, biz garibanları alırız. Geç. Allah yüzündeki bütün nuru almış. Yani bunun kaçakçı olmama ihtimali yok. Harbiden var ya, şeytana benziyorsun adi köpek. Elbet suçüstü yakalarım demiştim.
Kurwa dura.
Seni elbet suçüstü yakalarım demiştim dayı. Bulduk. Hapishaneye geç sen de. Senin dostların bekliyor.
Siem rachowy.
Bizim hapishanede doldu arkadaşlar ha bu arada. Bu gerizekalıyla birlikte altı yedi kişi oldular bak hele. Oğlum öyle mi süpürürler sen? iki ton toz kaldırıyorsun. Kum fırtınası yaratacaksın.
Yok amına.
Mutlaka yolda saldırıya uğrayacağız. Bu orospu çocuklarından birinin arkadaşları bize saldıracak. Yolda ölenler olacak. Olmasa çalışma kampında da ölenler olacak. Ulan benim başıma bir iş gelmesin. Ben karımı göremiyorum zaten bir buçuk aydır. Aldatıyor gibi hissediyorum ama ben size niye derdimi anlatıyorum? Gidip çalışma kampında kancık gibi dedikodu yapacaksınız. Bak karım hakkında bir tek kelime duyayım. Dilinizi keserim, işkembe çorbası yaparım bak. Yüz vermeye gelmiyor bu suçlu milletin ha. Sen derdini anlatıyorsun. Derdini seni tehdit etmekle kullanıyor. Hep kaçmanın bir yolunu arıyorlar. Yüksek ihtimal yol boyunca saldırıya uğrayacağız. Çünkü çok fazla mahkum var arabada. Özellikle bu otelin orada hep böyle bir on on beş tane kaçakçı görüyorum ben. O meraklı melahat polis olmasaydı muhtemelen şu an kırmızı fenerdeki kızlarla eğleniyor olurdum. Sen anca hayal kur otuz bir çek, boş yapma. Boş beleşin teki. Yapsaydın niye orospu çocuğu kaçakçılık yapmayı ben mi bırakmadım? Aha, orospu çocukları ezeceğim şimdi bak. Bak bize pusu kuruyorlar. Kaç ya. Hiç değmez. Oralı olmaya gerek yok. Size var ya bir araba dolusu mahkum getirmişim kıymetimi. Aa arabam, arabamın kapısı yok la. Şunları artık sen hallet. Bin dolar kazandırdılar bana. Beş tane mahkum az değil arkadaşlar. Daha ben malları da teslim edeceğim. Ama onun öncesinde altı bin doların birikmiş, böyle bir harcayalım şu Vlad'ın aletlerinde. Ben bu Vlad'a eziyet etmeyi çok seviyorum.
Atajcie, wać turwa dura.
Konuşma lan, lambaları indiririm ha. Bak sakin ol, sakin ol. Bana silah ver. Sana yeni yeni aletler gelmiş diyorlar. Hı? Şöyle silahlar kısmına girelim arkadaşlar. Uf, un mermi alan keskin nişancı tüfeği. Hep hayal etmişimdir ha. Şöyle arkadaşlar hayırlı olsun diyelim. iki bin sekiz yüz dolar bize girdi. Çok heyecanlıyım. Dörde basıyoruz. Vay! Ulan bu S K S mi acaba lan? P U B G'deki var ya. Oğlum bunun mermileri çok pahalı ha. Dürbün yok mu bunun lan?
Wać was idu?
Bir dakika, sen bize dürbünsüz mü verdin bunu? Dürbünü yok. Ama yine de iş görür bana göre. Şöyle bir gidelim, bir uzaktan atış yapalım. Şu, şu herifin sigarasını vuracaktım da korkak herif. Orospu çocuğu, seni vurmayacağım. Sigaranı vuracağım. Uuu çok etkili. Kesinlikle çok etkili. Tekeri tekte patlatıyor. Lan niye gittin gittin bana mı çarptın? Bugünü de bitirdik arkadaşlar. Çok şükür karlı bir şekilde. Şöyle gidip uyuyalım, oyunu kaydedelim. Gelecek bölüm arkadaşlar bu oyun final yapabilir. Yani like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.